Ben Batuhan.
Açtın mı?
Evet.
Okey değil mi?
Kendi kendime bunu yapacak halim yok herhalde evde durup <laughs> deli gibi hayret bir şey.
Tamam değil mi açtın?
Ne, açtım yayını.
Tamam değil mi diyorum?
Tamam değil mi? Hiçbir sıkıntı yok. Bilgisayar açıldı, her şey açıldı. Ben gel.
Çakallarla yarışırız. Bir tane kadın tüp bebek yapmış. Tek seferde yedi tane çocuk yapmış. Ne yapmış Allah'ına, bu tüpü açık mı bırakmış baba?
<laughs> Baba sana şunu selam. Ay çıldıracağım. Çıldıracağım yemin ediyorum. Ay! Tamam, görüşürüz. <laughs> Sevdiği birisi benim bu arada, eğer anlamayanlar varsa söyleyeyim.
Yok be S K S.
Saçmalama Batuhan. Git şimdi otur dışarıda. <laughs> Eğer bilmiyorsanız, eğer bilmiyorsanız onu söyleyeyim yani. Size haberiniz yoksa falan diye söyledim. Ha, onu bilin de yani. Onu bilin de ona göre. Ona göre yani. <laughs> Abi köpeklerin, <laughs> köpeklerin kıllarını yastığına doldurdu. Bir de diyor ki prenses gel ödüne ücret daha, hayvana ücret <laughs> dahilinde tüy döktürüyor ya. Gofret. <laughs> Gofretten yani anormal iyi yastık olur hem de pufuduk. Ama neden olsun ki yani?